Baba, biz niye hiç beraber bir yere gitmiyoruz? Ne bileyim, sinemaya gidelim, çay içmeye gidelim, Luna Park'a gidelim. Evet baba ya, vallahi Luna Park'a gidelim. Çocukken zaten hiç götürmedin beni sen. Gondola bineriz. yirmi beş. yirmi beş yaşında ülke mi yönetiliyor? Ülke yöneteceğiz de nasıl yöneteceğiz? Sen pencere silen başbakan gördün mü hiç baba? Ha? Perde asan. Halı yıkarken bu sene asgari ücrete yüzde kaç zam yapılacağını kestirebilir misin? Kestiremezsin. Niye? Olmaz. Yani halı yıkayan insan bir daha iflah olmaz. Halı yıkayan insanın dış politikayla ilgili ne bilgisi olabilir? Arapları kıçına sürekli sabun süren bir millet zanneder. Çünkü halı en iyi Arap sabunuyla yıkanır. Demek ki Arapların sabunu bol olur. Hah, al sana uluslararası kriz. Olurum tabii, niye olmayayım? Yani başbakan dediğinde bir insan sonuçta. Sadece zamanında bulaşık yıkamamış, kilim çırpmamış bir insan. Bulaşık yıkasaydı ne politika okurdu, ne hoca olurdu, ne de başbakan olurdu. Bulaşık yıkasaydı hala bulaşık yıkıyor olurdu, eminim bundan. Yani çünkü bir evde üç öğün bulaşık çıkar her gün. E bütün bu bulaşıkları aynı kişi yıkarsa üç saat bulaşık yıkanır. Yani bu sırada politika çalışılsa her gün allame olunur, hocalara hoca olunur. Senin başbakan dediğin kişi iki bahar halı yıkasaydı yirmisinden önce evi terk eder, derbeder olurdu. Yani zamanında ev işi yapmayacaksın ki büyük insan olasın. E Luna Park'a gidiyor muyuz? Ya baba, maksat gondola binmek mi? Aşk olsun. E baba kız anlatacak hikayemiz olurdu. Sen ölünce babamla hep Luna Park'a giderdik derim. E bugünü yad eder, torunlarına anlatırım. Göremezsin belki. Olur mu öyle şey ya? Bilemedim. Ama sen gene de ver parayı. Hı.